Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle Cosori Airfryer'da mükemmel bir atıştırmalık yapalım. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok pratik ve çok lezzetli. Muzlara çizikler atalım. Aralarına çikolata parçacıkları ekleyelim. Büyük küçük herkesin seveceği bir tarif. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Cosori airfryer'da yüz seksen derece beş dakika olarak ayarladım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.